Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kafa Topu iki oynuyoruz. Ee, hep Brawl Stars olmasın, biraz değişiklik olsun diye düşündüm. Sizlerle bugün oynayacağız biraz kafa topunda. Şu karakterimizi de değiştirelim. Tamam, full enerjisi var. Şu e, buradan ödüllerimizi de hemen toplayalım arkadaşlar. beş madalya toplamak gerekiyormuş. Hemen oynayalım. Penaltıya hoş geldin kafa topu iki. Hmm, ilk defa penaltı oynuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Kim benimle V S atıyor? Eğitmen. Ha, arenaya hoş geldin. Hoş bulduk. Güçlerini maçtan önce seçebilirsin. Güçler tüm maç boyunca aktiftir. Aktif güçlerini burada görebilirsin. Şut çekmek için hedef kalenin içindeyken tuşa basılı tut ve çabuk yeşil alana gelin çubuk yeşil alana gelene kadar tutmaya devam et. Kaçırdım. Savunma yapmak için çubuğu ayarlayarak kalecinin savunacağı alanı seç. Kırmızı alanın içinde kalan şutları kurtarırsın. Iskaladı. Ha, anladım. Kalenin içine geldikten sonra basılı tutacağız. Kaçırdım yine. Çok anlayamadım arkadaşlar da. O da ıskaladı. Gol. Anladım. Mantığı anladım arkadaşlar. Burada ki kırmızı alanı seçiyoruz önceden. Tahmin ediyoruz. Ve ona göre o kırmızı taraftaki topları kurtarıyoruz. Bu yeşil kısma geldikten sonra bırakıp gole atıyoruz. Yeşil kısım dediği de aşağıdaki güç çubuğu arkadaşlar. iki sıfır yendik. Hmm. Efsaneler stadı. Madalya yoluna bakalım. Bu ödülleri almışız.
Ee, biraz da normal maç oynayalım diyorum arkadaşlar. Az sonra belki tekrar bakarız penaltıya ama. Şurada da ödüllerimiz varmış. üç ekstra güç artı üç. iki bin altın. Tamam. Oynayalım bakalım. Ben çok şey e, güçlere takılmıyorum arkadaşlar. Kullanıyorum ama maç içinde elmas vererek de kullanabiliyorum. Çok sıkıntı olmuyor. Bizden daha yüksek seviyesi var ama.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Ha, bu arada arkadaşlar spiker spikerin konuşmasını satın aldım ben.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Yani satın aldım dediğimde indirdim.
Çok hızlı bir gol.
Kötü oynuyorum denemez arkadaşlar.
Yerden gol arıyor. Rakibinin boş anını yakaladı.
Hadi be.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Üstten gol peşinde.
Sus diyor bir de.
Kafa vuruşu geldi. Golü engelledi. Havadan vurdu.
Hadi be.
Maç iki bir. Ayağının içiyle vurdu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Sürekli doksanı görüyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Vücudunu siper ediyor adeta. Artık kalan son kırk beş saniye. Ceza sahasına doğru çivi gibi çaktı.
İşte bu.
Top büyüdü.
Şimdi şunu kullanayım.
Kafasıyla vurdu. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu.
Hadi be.
Gol, gol, gol. Süper güçlü, her yer top. Büyük topla anti kullandı. Topu kendi direğine çarptırıyor.
Aa, güzel taktik bu arada arkadaşlar.
Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak?
Topu büyütüp şey yaptı.
Top ağlarla buluştu.
Hangi topun gerçek olduğunu anladı. Güzel taktik, güzel. Güzel, güzel.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kötü yere gitti.
İyi oyuncu denk geldi.
Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Orta yuvarlayan rakip oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Aa, son goller.
Golü rakip kaleye atması gerek. Artık son düdük bekleniyor. Direkt son saat ve son düdük.
Hadi. Berabere bitti ya. Normalde maçları hep, yani çoğu zaman kazanıyorum ama
Oldukça ortada bir maç oldu. Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
biraz daha iyi oynasam kazanabilirdim. Ha, reklamları da açmıştım ben. Şimdi şuradan şey alacağız. Ee, şunu alalım önce bir. Mağaza nerede? Hı, market. Şimdi şuradan ücretsiz paket alacağız arkadaşlar.
Sesi kapattım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Ee, heh. beş. O Robo mühendis. Neyse alalım ödülleri. Bu arada arkadaşlar bende birkaç karakter var. Çok şeyim yok, karakterim yok. Seviyeyi de yükseltmeyi deneyebiliriz. Şans kartı alalım arkadaşlar. Kazı kazan. Hmm. Elmasla da alabiliriz aslında ya. Süper kazı kazan alıyorum bakalım. Şunu seçtim. Seni seçtim Pikachu. Nadir paket, kostüm paketi, efsanevi paket. Bir sürü şey geldi. Nadir paketleri alıyoruz ama. Bu da Ronaldo herhalde arkadaşlar, böyle temsili olarak. Hızlı Woody'yi kullanabiliyoruz şu an. Artı bir bomba ve artı dört hız kullanabiliyoruz Genç Dinamo ve Handball için. Ee, hızlı Woody'yi alabiliyoruz ve Genç Dinamo'yu yükseltebiliyoruz. Bir tane daha açıyoruz. Hmm, Genç Dinamo'yu yine yükseltebiliyoruz. Hmm, bir de Winnie için art, yüzde artı yüzde beş şey altın kazanabiliyoruz. Ha, kazı kazandan falan mı çıkıyor bu yüksel şans şeyleri? Ama bence zaten bu Heimdall gayet güçlü. Bir saniye. Tamam, bir daha penaltı oynayalım. Oradan ödüller falan geliyor. Oynayalım bir. Aa, ekranı da güzel yapmışlar. Aa, skaladık. Genelde sağ tarafa deniyorlar herhalde arkadaşlar. Aa.
Kaçırdık. Güç çubuğunda tam yeşil kısmı denk getirmemiz gerek. doksan atmaz inşallah. Hep ya eğitmenden çok daha güçlü. Hoppa. Nasıl kurtardı ya? Yine doksana çakmasın da. Nasıl ya? Fena yenildik. Tamam, ben vazgeçtim bu işten. Çarpıya dokunamadım. Ya bu dolu da alamıyorum yani. Paralı. Şu ödülümüzü de alalım. Evet. altmış başarının sekizini kazanmışım. İyi. Şunu da alalım, bir çevirelim sizin şansınıza. Reklamın bitmesini bekliyoruz. Az kaldı. Tamam, geçtik gittik. Evet. Çevirdik. on elmas. İyidir. Ha, bunu paralı çevirmiyor. Ödül de yok. Sezon biletinden ne kazandık? Nadir paket. Hemen onu da açalım. Hızlıca basacağım. Tamam. Artı iki boyut genç dinamoda kullanılabiliyor. Artı dört şut genç yıldızda kullanılabiliyor. Başka da bir şey almadık şu an. Kral forvet yakında gelecek. Hmm. Yükseltelim bakalım biraz. Yükselebildiği kadar. Bir daha yükseltelim. Altın bol arkadaşlar. Zaten bol bol altın da veriyor oyun. Hmm, tamam. Ve şu artı dört hızı da koyalım buraya. Kart topla deyince buraya gönderiyor.
Elmasla da sadece sıradan paket alabiliyoruz. Sıradan paket alınca da çok bir şey vermeyebilir belki. Şey, e, yükselme şansı falan vardı. Kimdeydi o? Dur şunu da biraz yükseltelim. Oynadığımız karakter güçsüz olmasın değil mi? Başka yetenek kartı var mı? Yok şu an. Hmm, bunu falan ekleyebiliriz de şu an ekleyemiyoruz. <coughs> Hmm. Şuradan kazı kazan yapabiliyoruz. Reklamlısından deneyelim bakalım. Çok iyi olmayabilir ama yine de iyidir ya bence. Yani bilmiyorum. Çok açmadım bunlardan arkadaşlar. İlk defa sizde açıyorum işte. Yani bir önceki yüklediğimde belki açmışımdır o kadar. Büyük ihtimal içecek verecek, evet. Tamam, bir de on elmasla şundan deneyelim. Hepsinden denemiş oluruz. Bunu seçtim. bin altın verdi. Tamam. Versin. Hmm, marketin böyle farklı farklı kısımları varmış. Kalan zaman. Aslında bunlardan alabiliriz ya. Üç kartını satın alayım bakalım. Sen de üç kartını satın alayım. Karakter olarak açalım. Ve bakalım şimdi karakterlerimize. Ne? Ha, tamam, seçebiliyoruz. Şimdi bunun ne artısı var? Bunların şu an fazla bir şey yok. Yükseltme şansı gelmedi. Biz bir daha deneyelim.
Olmadı, tekrar denememiz gerekiyor. Neyse. Şimdilik herhalde en güçlüsü bu. Bakayım. Bunu da yükseltelim biraz. Güç falan açalım yani. Yeni özellikler ekleyelim böyle artı zıplama falan. Şuradan hemen. Hmm. Artı dört şutu ekleyelim hiç düşünmeden. Bakalım beşinci seviyede ne gelecek. Oraya kadar yeter bu arada. Hayli hayli yeter. Evet, şu an olması lazım. Evet, beş seviye oldu. Açıldı. Buraya da başka bir şey ekleyebiliyor muyuz? Şut ekledik. Bir de hız ekleyelim o zaman. Bir de bir kere daha yükseltelim. Genç yıldızla oynayalım. Tamam, yine yükselme şansı geldi buna da. Düşünmeden seçiyorum. Gayet güçlendi. Birkaç maç daha oynayıp kapatacağım videoyu. Çok sıkılmış <laughs> olabilirsiniz ve bayağı karakter ayarladık. Bir sürü penaltı denedik vesaire.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Ve işte ilk gol.
Normalde ilk golü ben atarım arkadaşlar genellikle.
Süper gücünü erken kullandı. Direkleri dövüyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Kendi kalesine attı.
Rakibinin altından gol peşinde.
Bu arada arkadaşlar e, top klon özelliğini kullanınca siz hangi topun gerçek top olduğunu gö- görebiliyorsunuz.
Top ağlarda. Yerden yuvarladı.
Belli oluyor yani.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol, gol, top filelerde.
Genelde yukarıdan denerim.
Havadan vurdu. Top, top direkten döndü. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Gol mü? Hayır, hayır direkten döndü. Ağları deldi.
Biraz
Maç basket maçına döndü.
kötü mü oynuyor gibi geldi, anlamadım yani.
Arda arda goller. Çivi gibi çaktı.
Böyle biraz izin verip sonra golleri yağdıracak da olabilir.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Maçı yarıladık. Maçı neredeyse koparttı. Direkleri dövüyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Bir top kullanıldı. Gol mü? Hayır, hayır direkten döndü. Oradan golü var. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hadi be.
İşte gol.
Oo.
İşte gol. Havadan vuruş. Direğe çarptı.
Şimdi şaşırtmaca yapmak için aşağıdan vuracağım.
Allah'ım gol. Alta doğru vurdu. Top, top direkten döndü. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Maçta son on. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Bilerek bekledim.
Güzel bir kafa vuruşu. Güzel şut. Maçta son anlar. Şansını kafayla denedi.
İşte bu kadar.
Ve maç bitti.
Kolay bir maçtı ya bence.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Bilerek zorlamamış da olabilir şu an. Hiç belli olmaz. Yemek sepeti. İki reklam mı geliyor? Neyse bir daha oynayalım. Kapatalım. yirminci dakikada falan. Ve benim normalde çok şeyim yoktu. Bu şapkayı, gözlüğü, kuyruğu falan sonradan ekledim arkadaşlar.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Daha bugün ekledim. Normalde ben böyle e, yüksekliği arttıran bir kask gibi bir şey var.
doksan saniye başladı. Boşa özel hiç harcamamak için sona saklıyor.
Onu takıyordum.
İlk gol geldi.
Ama değiştirdim.
Ceza sahasına doğru süper bir gol.
Herkes de bu şapkadan görüyordum. O yüzden böyle.
İyi vurursa gol olur.
Ya.
Bu gole şapka çıkar.
Şanssızız herhalde.
Üstten gol peşinde. Bu fark kapanabilir.
Ama yani benim pro oyuncu lakabım bile var yani, oyun bana verdi başarım olarak.
Nasıl bir şut? Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bunu da kurtardı. Havadan vuruş.
Hadi be.
Allah'ım gol. İyi vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Yani bilmiyorum, çevirebiliriz, yenilebiliriz şu an.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Top rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Çevirebileceğimizi sanmıyorum artık buradan sonra.
Süper güçler hala var.
Herhalde bunun böyle bir sürü yetenek eklemiş, yükseltmiş karakteri.
İyi vurursa gol olur. Top adeta paylaşılamıyor. Yukarıdan gol peşinde. Süper bir gol. Yok, toplar kullanıldı. Havadan vuruş. Maçta son on saniye. Top büyütüldü. Top ağlarda ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Artık son gol. Top ağlarla buluştu.
Galatasaray, Beşiktaş gibi son saniyede bile gol arayan tipler gibi ya.
Mükemmel bir gol. doksan saniyenin adeta gol yağmuru izledik.
Beşiktaş son saniye bile şey yaptı. Gol attı. A few moments later. Reklam. Sünger Bob.
Ha. Reklamına bile dislike koymuşlar ya. Tamam arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum veya ne, nasıl taktikler kullanmalıyım, siz oynuyor musunuz gibi şey, sorularımın cevaplarını yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Siz ne kadar iyi oynuyorsunuz veya oynuyor musunuz? İsterseniz böyle arkadaş olarak falan da ekle, ekleyebilirsiniz. Sizi sosyal. E, buradan herhalde arkadaş ekleyebiliyoruz. Oyuncu adınızı söylersiniz, biz de arkadaş ekleriz. Öyle şey yaparız yani. Ee, <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, kendinize çok iyi bakın.